Camu Camu, Brezilya, Peru, Amazonlarda. Evet, kuşburnu diye ürün üretecektim. Camu Camu ürettim. Evet, kuşburnu çok yüksek oranda C vitamini içerir. Limondan elli kat fazla. Fakat camu camu limondan daha fazla C vitamini içerir. Fakat C vitamini değil burada. Vitaminler, mineraller, enzimler. Aynı maka gibi erkeklik hormonunu artırır, kısırlığa karşı kullanılır. Sperm kalitesini artırır, iktidarsızlığa karşı. Klinik araştırması var. Cinsel fonksiyonları artırır. Bununla ilgili klinik araştırması var. Yüksek tansiyona iyi gelir. Diyabete iyi gelir. Obezite, yani aşırı kiloları zayıflatıcı özelliği vardır. Bu nedenle tercihimiz kuşburnu yerine camu camu oldu. Amazon. Birçok özelliği kuşburnuna benzer. Mesela kansere karşı etkisi mükemmeldir. Fakat artısı var kuşburnundan farklı olarak. Sperm kalitesini artırdığı klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Hareketsiz canlı spermleri tekrar canlandırıyor. Aynı maka bu özelliğiyle aynı maka gibi etki yapıyor. Performans artırıyor. Spermin kalitesini artırıyor. İltihaplı, hastalıklı spermi tekrar sağlıklı hale getiriyor. Bununla ilgili araştırma yapan Peru'dan, Peru'nun Lima şehrinde, Lima Zooloji Bölümü Üniversitesi Nacional Mayor de San Marcos Üniversitesi tarafından yapılmış. Bu üniversitede ilim adamları Lites Torres, Vladimir Guerra, Victor Cruz, Marta Valvida vesaire çalışma yapmışlar. Sperm kalitesini artırdığını belgelemişlerdir. Maka gibi etki yapar diyorlar. Evet. Maka. A, biz makayı da değiştirdik, dönüştürdük. Makatri enerji verir. Makador cinsellikle ilgili, makatri sporcular için L-karnitin vesaire vesaire içerir. otuz çeşit etken madde içerir. Yine Brezilya yapılan bir araştırmada biyoloji bilimleri San Lucas Parana Üniversitesi Merkezi vesaire vesaire burada otuza yakın ilim adamı ortak bir çalışma yapmışlar. Yapmış olduğu çalışmalarda ağrı kesici, bu ajanlar çok enteresan, özelliğini tespit etmişlerdir. Ağrı kesici. Yani kimyasal ağrı kesici kullanmaya gerek yok demek. Çünkü herhangi bir yan etkisi, ödem önleyici, ağrı kesici çok güzel. Bağırsaktaki faydalı bakteri artırıyor. Şimdi bağırsakta yüzlerce bakteri var. Bunlardan biri de Akkermansia. Akkermansia bakterisi çok özel bakteri. Bu Akkermansia bakterisini besliyor. Prebiyotik aynı zamanda. Akkermansia ve diğer faydalı bakterileri artırıyor. Akkermansia bakterisi olmazsa hayat bitti. Bir bakteri. Bir insan sağlığı için ne kadar önemli. Bu bakterinin diğer bakterilerden farkı şu: bütirik asit üretir. Bütirik asiti beynimiz gamma amino bütirik asite dönüştürür. Yani kısa adı GABA. GABA bir nörotransmitter, bir amino asit. Bu kodlu mesajları alır, yazılı çizili olan şeyleri hücrelere bildirir. Hücre ona göre üretim yapar, ona göre çalışır. Saniyede üç milyon bir, iki, üç. üç milyon nörotransmitter gönderir beyin. GABA.
GABA aminobütirik asit azalırsa Parkinson, Alzheimer, Huntington, multiple skleroz, panik atak, depresyon birçok nörolojik rahatsızlık ortaya çıkar GABA azalırsa. Yine asetilkolin azalırsa aynı şekilde Alzheimer, Parkinson vesaire hastalıklar ortaya çıkar. İşte burada en önemli şeyi üreten bakteri Akkermansia bakterisi üretir. Bağırsaklarda kana karışır, beyne gider bu amino asit ve beyin bunu kullanır. İşte bu faydalı bakterinin besinidir. Kamu kamu. Kamu kamu olmazsa ülseratif kolit denenmiş etkisi, kolitte denenmiş, morbus Crohn'da denenmiş, Alzheimer, Parkinson'da da dolaylı etki yapıyor. Antitümör etkisi burada faydalı bakterinin özellikleri anlatıyor, anlatıyor. anlatıyor.